Sevgili dostlarım, Shiba ile ilgili çok çılgın teoriler ortaya çıkmaya başlıyor. Shiba'nın kurucusu Shiba'nın üzerinde öyle bir güncelleme yapacağı tahmin ediliyor ki gerçekten çok çılgın tahminler üzerinden büyük teoriler üzerinde yapılan bazı yorumlamalar var. Sevgili dostlarım, Shiba hem stablecoin üzerinde hem de N F T dünyasında çok çılgın projelere imza atacağı biliniyor. Yani tahmin ediliyor. Biliniyor dersem yanlış olur. Şimdi çılgın teoriler derken nelerden buradan kastediyorum? Elon Musk bir, SpaceX iki ve Bitcoin'in destekçisi üç. üç şahıs olmak üzere Shiba'nın üzerinde çok yoğun bir şekilde teoriler oluşmaya başlanıldı. Shiba'nın gelecekte şaha kaldırmak için hem N F T dünyasında hem stabil coin'inde gerçekten çok büyük ağ seçenekleri sunarak yeni güncellemeleri, ekosistemdeki büyüme ve müthiş derecede coin yakımları bu saymış olduğum üç şahısın dikkatini çok çılgın ötesinde bir ilgi duymaya başladı. Hem Bitcoin kurucusu hem Elon Musk hem de SpaceX. Özellikle bakın özellikle kredi kartıyla coin yakma anlaşması geldikten sonra son üç ve dört gün içerisinde Shiba coin yakımları neredeyse yüzde beş yüz elli oranında bir artış gösterdi. Ve bu teoriler Shiba'nın, bakın geçenki videomuzda nelerden bahsettik? F U D haberlerde yapılabiliyor. Yani kötü bir imaj sergileyerek Shiba'yı alt üst etmek çabası içerisinde olduğunu da altını ayrıca belirtmem gerekiyor sevgili dostlarım. Yani uzun lafın kısası şu: Shiba gelecekte çok büyük rekorlara, yani kripto para piyasasında bugüne kadar hiç görülmemiş büyük rekorlara imza atacak yeni güncellemeler gelecek sevgili dostlarım. Ben de inanın sizler kadar merak ediyorum. Acaba bu saymış olduğum kişiler Shiba üzerinde nasıl bir yol ve nasıl bir rol oynayacak, çok merak ediyorum. Ben bunları hala da araştırmaktayım. Acaba nasıl bir güncelleme gelecek? Shiba üzerinden nasıl bir hamle yapılacak? İnanın sabah akşam deli gibi bu haberleri araştırıyorum. Bununla ilgili daha detaylı, daha çarpıcı bilgilere ulaştığım zaman ilk olarak sizleri bilgilendireceğimden hiç şüpheniz olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Linkini videonun açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumlar bölümünde bulabilirsiniz.